Trump'ın şirketleri gizlenmiş olsa da doksanların başında altı kez iflas talebinde bulundu. Satın aldığı havayolu şirketi battı. O dönemde Trump Organizasyonu'nun yetmişten fazla bankaya dört milyar dolar borcu olduğu açıklandı. dört milyar dolar. Trump şirketlerinde çalışan işçilerin, müteahhitlerin ve aracı kurumların milyonlarca dolar borcunu ödemeyi reddetti. Ancak tüm redlere rağmen Trump'ın kendi kişisel servetinin dışında dokuz yıllık süreçte bir nokta iki milyar dolar kaybedildi. Yine de Trump asla para kaybettiğini kabul etmedi. Trump kendini daima başarılı ve zengin olarak görüyor ve halka da bu şekilde lanse ediyordu.
I'm really rich. I win.
You always win.
Günümüzde Donald Trump'ın net değerinin ne olduğunu kimse bilmiyor. Ancak bilinen şey Trump'ın son on yıldır neredeyse hiç vergi ödememesi. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Donald Trump'ın başkan seçildiği yıl ödediği toplam vergi ne kadar biliyor musunuz? yedi yüz elli dolar. Evet, sadece yedi yüz elli dolar. Karşılaştırma yapmak gerekirse Selefi Barack Obama göreve geldiği yıl bir nokta sekiz milyon dolar vergi ödemişti.